Böyle kaz, kazmak için iki tane
Hadi git hadi. Isırmak yok. Isırmak yok. Şşt, tamam tamam Alaş tamam. Bak bu yine kaçacak. Sarı kız. Ne oldu Alaş? Ne buldun? Bu da benden kaçıyor ya. Dur kızım koşma salak. Dur kız. Allah Allah. Bu da ördek çıktı. Sincaba bak ya, her gün burada görüyorum. Çeşmemiz geçen çalışması yapıldı. Artık su akıyor. Bu da amcamın kepçesi. Suya bak be maşallah. Sabah da ayrı bir güzel oluyormuş ya buralar. Hava ısındıkça, otlar yeşillendikçe daha güzel manzaralar çıkıyor. Her ne kadar şu an rastgele çekim yapsam da inşallah görüyor, görebiliyorsunuzdur. Kapıyı açalım. Sığırları koyalım. Allah kov oğlum bunları. Lan yürü. Alaş kov bunları Alaş. Kov oğlum. Ya salak şu kapıdan geçsenize ya. Kara kız. Şşt. Allah Allah. İnat etti ya. Şşt. Bak sinirleniyorum ama ha. Tokadı koyacağım. Ha? Hadi kızım hadi. Yürü. Lan ne oluyor size? Hele şükür. <laughs> Düşüyordum. Sana da mı? Kalın parmaklıklar ardında. Evet, bu da bizim garajımız.
Ondan ısık sıkar olmaları bir şey olur.
Tamam.
Yanlarına geçiyor uzaktan ürkütmeyecek şekilde tak.
Tamam, koyarız şimdi. Evet, babam şimdi Bolu'ya gidiyor. Mazottur, benzindir, hayvanlara yemdir. Bir şeyler alacak. Haydi hayırlısı diyoruz. Bu da bizim garajımız. Üş!
Bana bu çiğner diyor, Allah
Anam sevdiriyor lan, ilk defa geldim yanına. Hadi kızım yukarı. Yukarı. Höşt. Danaya bak danaya, ay maşallah. Bir süserse adam öldürür. <laughs>
Biz hiç kimse de bir şey olsun hemen para. Endi gün hemen para verip ona çarpmış para.
Gitmiyor işte, paraları gitmiyor lazım.
Ha.
Ana kapıyı niye kapatmadın? Berra koş, köpek geliyor, koş. Hadi kim önce gelecek? Bana değene beş lira. Bana değene beş lira. <laughs> Bana değene Berra kazandı. Berra kazandı. beş lira sözüm var sana. Bak siz gidin, kapıyı annem siz geleceğiniz yaşta ben suyu getireceğim. Nasıl kandırdım ama çocukları. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Berra ve Beyza'yı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi otluyorlar. Alaş da geldi. Çok yaşalım. Evet, Berra ile Beyza'yı tanıştıracağım size. Soldaki Berra, şu da Beyza. Değil mi Alaş? Bunlar da çakma Beyza ile Berra. Anam burada gebeş varmış. Lan.
Kopil bunun adı kopil.
Evet arkadaşlar, şu an kuzenim Berra ile beraber bir koşu yarışı yapacağız. Nereden ne dur, nereye kadar koşacağız? Bak gel. Tamam mı? üç.
Dur biraz dinleneyim.
Ve kazanan Berra.
Hayır şimdi sen Hakan abinle kapla.
Ben kaybederim Berra.
Bunlarla seni terse.
Olsun.
He?
Hemen Sami hocamın peşinden.
Bak hemen gidiyor peşinden.
Dur bir dakika, ben söyleyecektim ama sen söyledin ya.
Kim bunu maviye boyadı?
Ben.
Neden?
Hakan ben tutacağım. Hakan abi merhaba de.
Merhaba.
Abla merhaba de.
Merhaba.
Yüzüne bak. <laughs> Ya abla. <laughs> Abla görmüyor yalnız orayı.
Ağzıma gir.
Olur.
Hiç uzaktan çek de şöyle manzarayı çek bari.
YouTube'a koyma.
Tamam.
Koy.
Ya oyun oynama ama Berra.
E çekiyorum.
Sen kaydı bırak.
Ya Hakan abi. Tamam diyecektim abla, çak.
Tamam hadi gel artık. Evet, Berra ilk defa bir hayvan seviyor. Şu an çok şaşırdım. Ay çok tatlı. Evet, kuzu babamın peşinden gidiyor. Berra da kuzunun.
Hakan bunu da YouTube'a koymuyorsun.
Hmm, başka?
Ya Hakan abi.
Anam benim, aşkım benim gelmiş gelmiş.